Her sabah uyanıyorsunuz, içinizde, aklınızda her zamanki soru. Bugün yine aynı gün, nasıl başaracağım? Neden başaramıyorum? Bugün bu soruların cevaplarını hep beraber gelin birlikte bakalım. Gelin hep beraber birinci başlık altında başlayalım. Birinci başlığımız hayal kurmak. Evet, hayal kurmayı birçok insan muhakkak duymuştur, görmüştür. Çocukluğumuzdan beri hayaller kurarız. Kimisi astronot olmak ister, kimisi savcı olmak ister, kimisi mühendis olmak ister, kimisi ise çok başarılı bir iş adamı olmak ister. Bunların hepsi çok güzel. Bunları muhakkak yapın. Çünkü başarıya gitmenin en önemli ve birinci temel yolu kurduğunuz hayalden geçer. Eğer hayaliniz yoksa hiçbir şekilde o yolda yürüyemezsiniz. Hiçbir şekilde o yolda hangi yöntemleri kullanmanız gerektiğini düşünemezsiniz ve hayallerinizle beraber bütün hayatınızda aşağı iner. Hayal ederken bizim toplumumuzda özellikle fark ettiğim negatif noktalardan bir tanesi kurduğunuz hayallerin ya bir şekilde maalesef doğru cümle kullanmak gerekirse aşağılanması veyahut da hiçbir şekilde değer gösterilmeyişi veyahut da hiçbir şekilde sizi kaydaya almayışlarından dolayı birçok insan hayal kurmaktan çekiniyor, korkuyor. Herhangi bir şekilde sadece bir devlet memuru, bir yere işine gireyim, gücüme gireyim ve çalışayım kafasında yaşamaya başlıyor. Hayal kurmaktan korkmayın arkadaşlar. Başarının en önemli anahtarı dediğim gibi hayalinizden geçer ve insanlar sizin hayalinizle alay geçse dahi asla vazgeçmeyin. Eğer asla vazgeçmezseniz, o alayları hiçe sayarsanız, sineye çekerseniz inanın yarın öbür gün geldiği zaman onlar sizin yanınıza gelip sizden akıl fikir isteyecekler. Daha da önemlisi, hayal kurduğunuz zaman eğer hayalinizin gerçekten sizin gibi bir insanın yapabileceğini hissederlerse maalesef artık toplumumuzun yapısından dolayı mıdır, başka bir şeyden midir, sizin hayallerinizi gerçekleştirmemeniz için elinizden gelen her şeyi yaparlar. Sizi korkuturlar, size hiçbir şekilde destek vermezler, hiçbir şekilde sizinle olmak istemezler. Her şekilde sizi yalnız bırakırlar. Ta ki o hayaliniz gerçekleşene kadar. Hayaliniz gerçekleştikten sonra ise birçok insan maalesef 180 derece dönerek sizin yanınıza gelip hey nasıl başardın, bana da yardım eder misin demeye başlarlar. Çünkü zincirleri kıran, yani alfa olan siz oluyorsunuz. Gelelim ikinci noktaya. İkinci nokta birinci noktayla beraber kullanıldığı zaman çok çok etkilidir. Niyet almak. Evet, niyet almak. Dünyadaki her insan muhakkak yapacağı, kurduğu hayalden sonra niyetini alarak bu işe başlar. Biz milleti olarak, Müslüman bir toplum olarak, Türk milleti olarak niyet deriz. Başka bir insan başka bir ülkede buna gol der. Veyahut da bambaşka bir insan başka bir ülkede buna bambaşka bir ad der. Sonuç olarak her insan başarılı olabilmek için kurduğu hayali gerçekleştirebilmek için bir niyetle başlar.
Hayallerinizi kurdunuz, niyetinizi almaya çalıştınız ve bu işe artık baş koymaya başladınız. Bunun en önemli noktalardan bir tanesi kendinize aynı zamanda bir söz veriyorsunuz. O sözü tutarsanız eğer hayallerle niyetleriniz birleşecek ve sizi bir sonraki temel adıma taşıyacaktır. O yüzden verdiğiniz sözü mutlaka ve mutlaka sımsıkı bir şekilde tutun ve onun arkasından koşmaya devam edin. O yüzden bir sonraki başlığımıza geçmeden önce bir hadis-i şerifte buyurulduğu gibi dilinle kalbindeki niyet bir olmadıktan sonra hiçbir şekilde o işte başarılı bulunamazsınız. O yüzden de sevgili kardeşlerim, dilinizle ve kalbinizle yaptığınız niyeti sağlam tutun ki başarının anahtarı için bir sonraki adımı da gerçekleştirdiğiniz zaman doğru sonuçlara ulaşacaksınız. Gelelim bir sonraki başlığa sevgili arkadaşlar. Bir sonraki başlığımızda ise sistem kurun. Evet, birçok insan bunu çok farklı bir şekilde yorumlayabilir. Basit bir dille gelecek olursak eğer kendi sisteminizi oluşturun. Ezbere iş yapmayın. Yani işten çıktım, otobüse binerken şunu okuyayım veyahut da işte okul sırasında işte ne bileyim teneffüsteyken şunu şunu yapayım değil de kendinize yaşayacağınız, kendinizin bizzat oluşturacağı bir sistem oluşturun. Günün 24 saatini göz önüne alın. Hangi saatlerde uyuyorsunuz? Hangi saatlerde uyanıksınız? Hangi saatler arasında boşluğunuz var ve kimse tarafından rahatsız edilemeyeceksiniz. Örnek olarak eğer okula gidiyorsanız veyahut da üniversiteye gidiyorsanız, eğer saat 10'da dersiniz varsa eğer akşam 10'da 11'de yatağa geçtiğiniz zaman normal şartlar altında bir sağlıklı insan 6 ile 7 saat arası uyuması yetiyor. 6 saat uyuduğunu varsayarsak eğer akşam 10 sabah 4 yapar. Saat 10'a kadar üniversiten yoktur. Tam tamına çok büyük bir boşluğun var. O arada istediğin hayali istediğin şekilde düzen alarak kurabilir, sistemini oluşturabilirsin ve kendi oluşturduğun sistem içerisinde çok daha rahat hareket edersin. Ne zaman ne yapacağını biliyorsun, nerede ne yiyeceğini biliyorsun, hangi şekilde nerede boşluğun var onu biliyorsun ve kendini ona göre çok daha iyi optimize edersin. Sistemini oluşturduğun her türlü şekilde artık bu işe baş koymaya hazırsın. Oluşturduğun sistem içerisinde mutlaka ve mutlaka bir projen varsa, kendi hayalin varsa, her türlü şekilde ne yapıyorsan yap, bir işle ilgilen. Aynı anda birden fazla işle ilgilenmek, aynı anda birden fazla arabayı kullanmaya benzer. Hiçbir şekilde başarılı olunamaz maalesef. O yüzden eğer niyetini aldın, hayalini kurdun, sistemini de oluşturduktan sonra yaptığın işte muhakkak bir işle ilgilen. O gün sınavın mı var? O gün finallerin mi var? Telefonunu sessiz al, kapını beni rahatsız etmeyin diye bir şey tabela as ve sadece sadece o işle ilgilen. Bambaşka bir yazılım projen mi var? O proje üzerinden kendin çok daha iyi yerlere geleceğini mi hissediyorsun? Muhakkak. Dediğim gibi telefonunu sessiz alıyorsun ve sadece sadece seninle projen kalıyor. O an o projeyi öyle bir düşün ki Sanki dünyanın en büyük firmasının sahibi sensin. O an senden çok büyük bir beklentileri var ve o beklentileri karşılaştırmak, daha doğrusu karşılamak zorundasın. Muhakkak bu durumda o psikolojiyle kendini o projeye, o sisteme oturturursan eğer Allah'ın izniyle hiç kimse seni sarsamaz. Sistem olarak mesela örnek olarak vereceğim isimlerden, zat-ı muhteremlerden bir tanesi ise İmam-ı Gazali Hazretlerinin biliyorsunuz ki İhya-i Ulumiddin kitabı var. Bilmeyenler varsa muhakkak araştırsın. Gelmiş geçmiş en büyük ilim kitaplarından bir tanesidir. Ona soruyorlar yani nasıl böyle bir kitabı yazabildiniz diye. Günde sadece 2 saat yazarak diyor. Buradaki önemli nokta 2 saat yazması, fakat sadece ve sadece o işle ilgileniyor. Başka hiçbir şeyle ilgilenmiyor. O dönemin en büyük alimi olduğu için başında birçok insan bulunuyor. Birçok kişi ona sorup sormaya geliyor. İlgilenmeleri gereken insanlar var. Ona rağmen sadece 2 saatini o kitabına harcıyor ve başka hiç kimseyle muhatap olmuyor. O yüzdendir ki sevgili kardeşim, sistem kurduğun zaman bu disiplinle ilerlersen asla sırtın yere gelmez. Gelelim bir sonraki başlığımıza, azim göstermek. Bakın altını çizerek söylemek istiyorum. Azim, hırs değil. O ikisi arasında çok ince bir çizgi var. Lakin çok tehlikeli bir çizgi aynı zamanda bu. Azimle hırs arasındaki farkı sıralamak gerekirse şu şekilde. Azim, yapmak istediğiniz iş için elinizden gelen tüm disiplinle, tüm güçle doğru yolda, doğru şekilde yapmanıza denir. Hırs ise birçok insan maalesef bunu yanlış kullanıyor. Başarıya giden yolda yapılan her şey mübahtır. Yani atıyorum örnek olarak siz bir ekmek kazanacaksınız, ekmek paranızı kazanacaksınız ama bunu helal yollarla, düzgün yollarla yapmak varken siz gidiyorsunuz çalıp çırpmaya veyahut da ne bileyim başkasının dükkanı paramparça ediyorsunuz. Siz kendi ekmeğinizi satıyorsunuz. Şimdi örnek olarak böyle bir şey verdim. Azimle hırs arasında çok büyük bir fark var ama çok ince bir çizgi arasında belirlenmiş bir farktır. O yüzden muhakkak arkadaşlar azimi kendinize temel edinin, hırsı değil, karşınızdaki insanları kırmadan doğru yolu ilerleyerek, doğru şekilde yaparak azim sayesinde her türlü şekilde başarıya erişirsiniz. En önemli farklarından bir tanesi azimle hırs arasında azim ettiğiniz zaman sabır da gösterirsiniz. Önünüze bir sürü engeller çıkacaktır hayallerinizde, başarılı olma yolunda. Kimisi aile tarafından olur, kimisi arkadaş tarafından olur, kimisi okul tarafından olur vesaire, sağlık sorunu olabilir, her şey olabilir. Kimse bilmiyor neler olabileceğini gelecekte. Azim yaparsanız eğer, azim temel alırsanız eğer sabırlı da olursunuz ve onun üstesinden çok rahat bir şekilde gidersiniz. Hırs yaparsanız birçok insanda bakın inceleyin hırs yapanlarda. Öyle bir engel çıktığı zaman çok sinirlenirler, kontrollerini kaybederler, kendilerini daha fazla aşağı çekerler ve başarılarına maalesef negatif etki yaparlar.
Evet sevgili kardeşlerim, azmi de anlattıktan sonra gelelim diğer başlığımıza. Diğer başlığımız birçok insanımızın maalesef yufka yürekliliğinden dolayı bir türlü tam olarak beceremediği hayır diyebilme noktası. Başarılı olmak istiyorsanız hayır demeyi öğrenmek zorundasınız. Hayır demek başarının altın kurallarından bir tanesidir. Şimdi birçok insan dönüp de kafasında soru işareti yaşayabilir veyahut da hayır derken neyi kastediyor olabilirsiniz ama birçoğunuz da muhakkak beni anlamışsınızdır. Biz millet olarak, toplum olarak iyi niyetli bir toplum olduğumuzdan dolayı oturup da biri bizden bir şey istediği zaman bir arkadaşımız, bir ahbabımız, bir dostumuz, bir komşumuz, bir aile ferdimiz, onu yaptığımız iş sırasında kıramadığımızdan dolayı yaptığımız işi bırakıp onun işini yapmaya başlıyoruz. Onun işini yapmaya başladığımız zaman doğal olarak da ne oluyor? Kendi işimizden geri düşüyoruz veyahut da başarımıza etki oluyor. Yeri geldiği zaman artık hayır demeyi öğrenmemiz lazım. Ama hayır derken de karşınızdaki insanı tabii ki de moralmen paramparça etmenize gerek yoktur. Lütfen onu öyle yanlış anlamayın. Yeri geldi mi annemize hayır diyebilmeliyiz. Yeri geldi mi eşimize hayır diyebilmeliyiz. Yeri geldi mi babamıza, arkadaşlarımıza, komşumuza hayır diyebilmeliyiz. Ama hayır demenin de ufak bir sanatı var. Karşınızdakini kıracak şekilde değil de örnek olarak demem gerekirse özellikle üniversiteye hazırlanan sevgili kardeşlerim veyahut da üniversitede herhangi bir bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği okuyan kardeşlerim sınavlarına hazırlanırken annemiz bizden bir şeyler ister. İşte oğlum git bakkala şunu getir veyahut da oğlum şunu yap, oğlum perdeleri as. Her annenin muhakkak oğlunu çağırdığı noktalardan biri veyahut da kızım. Annenize tatlı dille şunu demeyi bilmemiz gerekiyor. Anneciğim derslerim bitsin. Şu an rahatsız edilmek istemiyorum. Derslerimden sonra onu yaparım. Bunu zaten bu şekilde belirttiğiniz zaman annenize indirekt olarak hayır demiş oluyorsunuz. Bu konuda muhakkak sıkı olun. Hiçbir şekilde sarsılmamaya çalışın. Veyahut da aynı şekilde arkadaş örnekleri genişletebiliriz. Arkadaşlarınız sizi çağırdığı zaman herhangi bir top oynamaya vesaire. Tamam, top oynamak çok güzeldir. Ama dediğim gibi muhakkak planınızın dışına çıkmadan, sisteminizin dışına çıkmadan arkadaşlarınıza da diyebilirsiniz. Şu şu saatler arasında olmaz ama saat maçla biraz geçe veyahut da erkene alırsak mutlaka gelmek isterim dediğiniz zaman ne karşınızdaki kırılır ne siz üzülürsünüz. Aynı şekilde de hayır demeyi öğrenmiş olursunuz. Gelelim bir sonraki başlığımıza. Bir sonraki başlığımız maalesef toplumumuzun yavaş yavaş kanayan yaralarına doğru ilerlemeye başladı. Etrafınızdaki arkadaşları muhakkak gözden geçirin. Arkadaş öyle bir şeydir ki iyisi de kötüsü de insanı vezir de edebiliyor, rezil de edebiliyor. İyi arkadaşlarla kötü arkadaşlar arasında dağlar kadar fark var maalesef ama insan o an o arkadaş ortamında bazen bunun farkına varamıyor biliyor. İyi arkadaşlarınız olduğu zaman ister istemez daha fazla ders çalışırsınız, daha sistemli olursunuz, daha güzel ortamlarda bulunursunuz. Sohbetiniz, muhabbetiniz çok daha güzel yerlere gelir. Kötü arkadaşlarınız olduğu zaman ve maalesef birçok arkadaşımız, genç kardeşlerimiz bunun farkına varmıyor. Boş işlerle uğraşılmaya başlanıyor. Dışarıda boş boş gezmek, hovardalık yapmak, derslerine çalışmamak, herhangi bir hedefi olmamak, buna bir sürü şey sayabilirsiniz.
Eğer etrafınızda böyle boş işlerle ilgilenen, hiçbir şekilde derslerle bir alakası olmayan, ders olmasına gerek yok, hedeflerinizle veyahut da yaptığınız hayallere engel olabilecek tüm arkadaş çevresinden uzak durmaya çalışın. Dediğim gibi kalp kırmayın fakat kendinizi uzaklaştırın ki sizin gittiğiniz hedeflerinizde, sizin gittiğiniz hayallerinizde size engel olmasınlar. Biliyorsunuz atalarımızın çok güzel bir atasözü vardır. Körle yatan şaşıyla kalkar. Sen hedeflerine koyulmuş, o konuda her türlü şekilde niyetini almışsın, hayalini kurmuşsun, sistemini kurmuşsun, ilerliyorsun. Ama bir arkadaş gelip seni engelleyip duruyor. Ve bu engelleme karşısında yıllar sonra kaybedecek olan o değil, sen oluyorsun. O yüzden kaybetmek istemiyorsan sevgili kardeşim, etrafında seni motive edecek, seni mutlu edecek, seninle beraber aynı şekilde düşünen, seninle beraber aynı işlemleri yapabilen veyahut da aynı kafayı paylaşmasanız bile aynı ortamlardan bulunmayı sevdiğin arkadaşlar edinmeye çalış ki hayatında çok büyük bir negatif etkiden kurtulup kendi hayatında düzenli bir şekilde ilerleyebilesin. Gelelim bir sonraki başlığımıza sevgili arkadaşlar. Kendinize bir mentor veyahut da bizim Türkçe diliyle tabirimizle bir usta bulun. Az önce anlattığım başlıkla beraber sizlere bahsettiğim tecrübe bambaşka bir şey. Kitaplardan aldığınız bilgiler güzel, lakin tecrübe gibi olamaz. O yüzden bir yola çıkacağınız zaman herhangi bir yol olabilir. Gene her zaman ben kendi bölümümden örnek verdiğim için yazılım mühendisliği olabilir, praktikanlık olabilir, doktora olabilir, avukatlık olabilir, savcılık olabilir, fark etmez. Kendinize muhakkak bir mentor, usta bulun. Onun yanına gidin. Herhangi bir şekilde bilgi için ücret talep etmeyin. Tam tersi siz söyleyin, ben sizin yanınızda bulunmak istiyorum, o bilgileri öğrenmek istiyorum. Eğer bu bilgiler için giderseniz karşınızdaki insanı kendinize hayran bırakırsınız ve o insan size bu işin püf noktalarını öğretir. Genç yaşınızda bunu yaparsanız eğer ilerleyen yaşlarınızda çok erken yaşta çok sağlam bir kariyer elde edersiniz ve o kariyerde kimse sizi sarsamaz. O yüzden her zaman dediğim gibi tecrübenin yerine asla ve asla hiçbir şekilde hiçbir kitap alamaz. Lakin kitaplar da çok önemlidir. Altını kırmızı kalemle çizmek isterim. O yüzden kendinize bir usta mentor bulabiliyorsanız muhakkak bulun, kapısını çalın, asla para teklif etmeyin veyahut da para istemeyin. O çok çok önemlidir. Çünkü alacağınız bilgi size alacağınız birkaç kuruştan çok daha değerli ve size ileride çok daha fazlasını getirecektir. Gelelim bonus punkte. Bonus punkte daha doğrusu sizlere bonus olarak vermek istediğim başlık ise birçok şeyin kilidi aynı zamanda asla fikirlerinizi kimseyle paylaşmayın. Evet, doğru duydunuz. Çünkü fikirlerinizi paylaştığınız zaman aynı zamanda hayallerle fikirler aynı. Hayaller temel, fikirler ikinci safhaya giriyoruz. Fikirlerinizi asla kimseyle paylaşmayın. Kimseye söylemeyin. Neler yapmak istediğinizi sadece güvendiğiniz insanlarla konuşun. Herkese her şeyi anlatırsanız sizi yıpratan insan çok olur. Size dil uzatan insan çok olur. Sizi hor gören insan çok olur.
O yüzden sadece güvendiğiniz insanlara bu fikirleri anlatın ve başka hiç kimseye anlatmayın. Fikirleriniz sizin için çok çok değerlidir. Gelip de sizi demotive edecek insanlardan kendinizi uzak tutun ki sizin de kafanız rahat olsun. Bazen boşboğazlık ediyoruz, kendimizi kaybediyoruz, fikirlerimizi herkese anlatıyoruz. Sonra bir bakıyoruz ki herkesin artık %95 çevremizde herkesin bizi negatif etkilediğinden dolayı ne fikir kalıyor elimizde, ne moral kalıyor elimizde, ne de enerji kalıyor elimizde. O yüzdendir ki sevgili kardeşim, mutlaka ve mutlaka fikirlerini kendine sakla. Evet sevgili kardeşlerim, sizlere başarının sırrını belli başlıklar altında sunmaya çalıştım. Bu başlıklar bizzat kendi hayatımda uyguladığım ve başarıya ulaştığım en büyük noktalardan birkaçıydı. O yüzdendir ki sizlerle de paylaşmak istedim. İnşallah sizlere yardımcı olabilmişimdir. En büyük temennim, arzum budur. Böyle videoların ekranınızda daha fazla görünmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.